Cümleten selamun aleyküm. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size bir sürprizim var. Sevgilime hediye aldım. Bu bizim birinci yıl dönümümüz. Şimdi bu eee, çiçekleri sevgilime götüreceğim. Yalnız burada fazla çekim yapamayacağım. Şurada jeneratör mü ne çalışıyor? Çok ses var. Kalanını eee Melike teyzem bize gelecek. Bizim evde gelecek. Bizim eve gelecek daha doğrusu. Eee, çember oyaları mı ne varmış onları yapacaklar. Orada ta- tamamlayacağız onu. Şimdi çiçekleri sevgilime vermeye gidiyorum. Sevgilim de burada. Şimdi onu göstereceğim size. Beni bekliyor. Şimdi onu göstereyim. Evet. Selamun aleyküm. Buradaki herkese. Belki onlar beni duyuyor ama ben onları duyamıyorum. Şimdi şöyle, bugün dokuzuncu ayın yirmi ikisi. Yani benim sevgilimin ölüm yıl dönümü. Bunu buraya bırakıp ona ahirette bunların bin katını almasını inşallah temenni ediyorum. Biz unutmadık yani bu bir, yani nasıl söyleyeyim? Biliyorsunuz bizim bazı muhterem cemaatimiz var. Ee, bazı kitle var. O kitle ne ölüye ne diriye ne gence ne yaşlıya saygısı vardır. Belki bu videodan sonra <laughs> biraz yüzleri kızarır veyahut gülerler. Gösteriş mi yapıyorsun diye ama yani gösteriş onların hayatına yakışır, bana yakışmaz. Şimdi videoyu burada kapatacağım. Bayağı bir ses var burada. Bakın şurada jeneratör var. Oradaki jeneratör çok ses yapıyor. Kalanı daha güzel olacak ama emin olun. Yani teyzem bize geliyor. Belki yüzünü gösterir, belki göstermez bilmiyorum. Bakın şurada şu jeneratör. Ses bundan geliyor. Şimdilik benden bu kadar. Sevgili dediysek yani bizim sevgimiz mezara kadar. Erkekler e, ilk çiçeklerini ölürken alırmış. Yani bir erkeğin bir kıza çiçek alması çok normal ama bir kızın bir erkeğe çiçek alması yani yüzde doksan ihtimalle ölürken alıyormuş. Ben de çiçeği dedeme aldım.
Allah'ım inşallah azabı varsa azaplarını affeyler. Zaten yatakta beş yıl çekti. İnşallah dedemin zaten kimseye günahı yoktur ama herkesin de içini bilemeyiz. En yakınımız olsa dahi. İnşallah cennetin en güzel köşelerinden birinde durur. Şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Güldüm çok.
Tamam. Selamun aleyküm yavrularım. Hepinize hayırlı akşamlar kuzucuklarım. Hepinizi çok seviyorum yavrularım. Allah'ım razı olsun yavrularım. Eşim gitti uşacıklarım. Allah razı olsun hepinizden. Dua etsin bana, ben de size dua ederim yavrularım.
Uy, gülmekten gözümden yaş geldi.
Ölmüşlerimize rahmet olsun yavrularım. Benim bacım maskede şehit öldü. Benim kocacığım da geçti gitti yavrum. Allah razı olsun hepinizden yavrum.
Zumur zumur. <laughs>
Kurban olayım size uşacıklarım benim. Dua etsin bana yavrularım.
Tatlı nereye?
Allah razı olsun hepinizden yavrularım.
Komutan burada.
Yok yok, pot kırılasın.
Hadi ne diyeceğim sana?
Bak ne diyorsun abi, duydun mu?
<laughs> Allah öldürsün biz.
Duydun mu?
Hayırlı akşamlarınız olsun. Selamun aleyküm.
Hadi hadi de.
Ama biz <laughs> tatlı neydi?
Ne gülüyor bu? Ne için gülüyorsun?
<laughs>
La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Anne bize bu akşam gülme.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. La ilahe. Ölmüşlerimize rahmet olsun yavrularım.
<coughs> Tatlı ters bakayım.
Yavrularıma selam söyleyin çocuklarım.
<laughs>
Allah hepinizden razı olsun yavrularım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed. Ölmüşlerimize rahmet olsun yavrum. Allah bir günümüzü dinlesin yavrularım.
Oh, şimdi ben de sıra anneciğim, bir müsaadeni alayım.
Allah'ım razı olsun, sen konuşun ya.
Tamam, bir müsaadeni alayım şimdi. Sen abi yaslan buracığım. Hah.
Ben abi oturamam, sen abi otur.
Yok anne, ha böyle sen, sen iste, zumur zumur istiyorlar anneciğim.
Hı?
Ha.
O şeyleri arkasına koy o şeyleri.
Ha bunu koyayım arkacığını. Gel yaslan ablacıklar. Yaslan. Selamun aleyküm arkadaşlar.
Öyle dur.
Cümleden hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Oh.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Oh.
Ee, bu arada bana Melikeciğim geldi. Misafir geldi.
Evet, ben de buradayım. Hayırlı akşamlarınız olsun.
Oh, kurban olayım size. Allah razı olsun.
Geldi oturmaya bana. Birazcık sohbet ettik ama biraz da birazcık da güldük yani. Eğleniyoruz.
Biraz mı? Çok güldüm.
Çok da güldük ya. Bu annem bizi çok deli etti bizi. Güle güle eldik. Neyse bu arada nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Zumur zumur elleri açık.
Saçlarını nasıl bağladı gördün mü?
Ne?
Çıkacak kamera karşısına ya.
Isıttın mı?
Kafasını bak ne yaptı.
Benim neneciğim akıllıdır değil mi aşkım?
Ne diyor ana?
Saçların görünmesin diye bağladın ya güzel. Güzel bağladın saçını anne.
Ee, çıkar milyonların önüne. Hanım hanımcık olacak da.
Hı hı.
Bize öyle şey yapmaz.
O da severim onu, o da severim onu. Uşaklarımı çok severim.
Mirsen.
<laughs>
<coughs> Evet arkadaşlar, inşallah iyisiniz. Akşam canlı yayınımız çok süper oldu. Çok güzel geçti. Ee, aynı canlı yayınlar, aynı performansınızı bekliyorum. Ee, gayet de güzel, gayet de e, şık. Artık iki yüzden geçtik, bir dört yüze yaklaştık.
Amin, amin yavrum.
Her canlı yayında iki yüz işi bitti artık. Çünkü iki yüze yani eledik o iki yüzü, iki yüzü onlara bıraktık.
Amin yavrum. Allah razı olsun hep.
Başkalarına bıraktık iki yüzleri. Onlar biraz vursun alsınlar o iki yüzleri de. Biz dört yüz, üç yüze, ya üç yüze değil dört yüze çıkalım. Anne öpmedim, unuttum. Şey, e, biz hadi gayret, biz çıkalım yukarı, hadi milletin innatına biz bir gayret edelim. Şimdi arkadaşlarım, e, burada benim Melikeciğim çömberi getirdi bizi bana, buraya yaptı. E, aslında yani bana geldi gezmeye. Dedim kızım al çantanda ne var ama dedi bunlar sipariş dedi. E, sipariş yap, yaptım dedi. Yarın dedi bunu yerine göndereceğim.
Teyze.
<clears throat> Eğer isteyenleriniz dedim getir bana, belki dedim isteyenler olur, yurt dışında isteyenler olur, e, yaptırmak isteyenler olur. Yaparsın değil mi?
He, şey yaptırmak isteyenler sipariş verebilir yani.
Elin...
Renkleri hangi renk isterseniz.
Hı hı, bakın.
Renkleri size kalmış.
Ama gayet de güzel pul oyası. Eli de çok güzel. Ee,
Anne böyle videolar çekerken kameraya yaklaştıracağım, açacağım, göstereceğim.
he. Al da çek yaklaştır oğlum.
He.
Bu uzaktan gösteriyor.
Bak göstereyim size arkadaşlar. Bakın böyle.
Bir tanesini göster, bir tane.
Bakın. Gayet de güzel. Renkleri de çok kibar. Bakın pul oyaları da. Dur.
İğne oyasıdır ama.
He, iğne oyası ama çok da güzel yaptım bunları kız.
Oyalarını yaklaştır, oyalarını.
Çok da kibar şu an. Nazar alma çok kibar şu an.
Tel oyası değil ama iğne oyasıdır.
Bunlar gerçekten de güzel. Hele pembesi var ya.
Çok güzel, çok maşallah maşallah.
Dur anne ez şey yapma onu.
Kurban olayım misafir.
<clears throat> Yerine gidecek.
Nazar etmesin.
Bakın arkadaşlar. Bakın şuraya güzelliklerine bakın. Belki e, ihtiyaç mesela yapmak isteyenler olur. E, yaptıra yapar yani. Sipariş üzerine zaten sipariş üzerine.
Bunlar satılık ama satılmış yani.
E, bunlar satılık yerleri var. Ama ihtiyacı olanlar varsa e, oğluma Instagram hesabından
Instagram hesabından da yazabilir.
Yorumlarda yazsın,
E,
ha, yorumlarda da
oradan
yorumlarda da.
yazabilirsiniz. Ondan sonra yorumlarda yazdığınız zaman Instagram hesabı oluşum.
benden gidenlere de yüzde on indirim.
Heh. Onun Instagram'ında da şey yaparsınız. İhtiyacınız varsa bence alabilirsiniz. Çok da güzel, gayet de süper de görünüyor. Aha, çok güzel. Alana şeye güle güle kullansın. Kim alıysa bunu güle güle kullansın.
Melike ya Cumhurbaşkanı da.
Gayet de güzel. <clears throat>
Melike ya Cumhurbaşkanı da.
Ehe.
Pul oyaları çok da süper yani. Ama renkleri de kibar güzel. Kendim halde onlar ise.
Aman aman ha.
Kadın renklerini kendi verdi bana.
Ama güzel renklerdi.
Hı hı.
Cumhurbaşkanına laf edersin içeri atarlar bizi ama.
Çok güzel. Güle güle kullansın. Evet arkadaşlar, şimdilik dönelim özümüze. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ee, bugün aslında bahçede çekecektik. Bizim Melikeciğimiz geldi bana. Dedim e, oğlan geleceğiydi. Anacığımın kirasını yatırdı. Akçaabat'a gitti yatırdı onu.
Babacığımın da dün şeysi vardı.
Ha, babacığımın da dün rahmetli bir sene oldu. Ee, hepinizin duasını bekliyoruz. Hepiniz Yasin'i okuyun. Sizden ricam. Babamın ruhuna gitsin. Ee, senesi artık dün doldu. Mezarını da artık başlatacağız yaptırmaya. Kur'an'ı da okutacağız Allah'ın izniyle. Rabbim inşallah fırsat verir izniyle. Onu da okudu. Seneler yumak gibi dolay geldi. Allah bütün ölmüşlerimizin ruhuna, e, ruhun me-, mekanı konuşamadım, mekanı cennet olsun Rabbim.
Amin. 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 Amin.
Babacığım da nurlarda yatsın Rabbim.
Başım çok.
Herkesten birer Fatiha isteriz.
Evet, herkesten bir birer Fatiha ruhuna gitsin arkadaşlar.
Allah razı olsun hepimiz inşallah. Dua etsin bana yavrularım.
Sizden bir dua bekliyorum hepinizden, seyredenlerden.
Bu olan şey dua etsin bana yavrularım. Bu bacım askerde şehit oldu, ben de oldu. Beşim de elli gitti yavrularım.
Zumur zumur oldu annem.
Oy babacım, he eşekte babacım zumur zumur öldü.
Zumur zumur oldu.
Sordum da polise gel. Benim babam nerede dedim. Gitti babamla gitti mezarına. Babam dedim böyle dedi ki kırk dört kişi dedi kızım dedi. Ağlama dedi. Cirlayırım. Ağlama dedi. kırk dört kişi dedi burada dedi, zumur zumur öldü dedi. Kayadan aşağı trenle çarpıştılar.
İnsan biraz anasını da anlar değil mi? Şöyle.
Tren, ha, mezarlık ha bu tarafta. Ha buraya yok. Ha orada bir kaya. Burada bir tren orada geldi. Bir tren böyle geldi. Tren çarpıştı. Buralar dedi yok işi. Buraya dedi aldım dedi kepçe dedi. Eştim buraya dedi. kırk dört kişi buraya attık dedi. Kim oldu belli değil dedi. Uşaklar zumur zumur. Ah babacığım bulurlar yapar.
Hani anacığım da desene bir kere.
He.
Anacığım.
Anacığım, anne anam nerede?
Evet.
Anam dedi gitti.
O baban da eldi, anan da eldi. Bir de anacığım dedi.
Anacığım rahmet olsun ruhcağıza, anacığım da rahmet olsun cancağıza.
Bu pek anadan ilgilenmiyor. Ne baba baba.
Sen herhalde daha çok babacı mıydın anne?
He.
Sen herhalde daha çok babacı mıydın acaba? Uy.
Bu, bu bacı mısın? Bu bacımı tanımadım.
He.
Ha bunu verirse de koyarken.
O babacını hiç görmedi de ondan öyle diyor.
Bu bacımı hiç görmedim bir şey.
Bunları yarın hep söküp yıkayacağım zaten. <coughs> Evet arkadaş, annem. Senin küçükken, senin mesela biz küçükken oynarken mesela taştan işi yapar mıydın? <laughs> Çanta tuğladan.
Hı?
Mesela tuğladan <laughs> güleceğim nasıl sabahtan beri gülüyorum, la ilahe illallah.
E güzel Ayşe, Melike.
<clears throat> Anne dinle beni bak anneciğim, bir şey diyeceğim sana. Şimdi küçükken var ya.
Ne?
Şimdi bizim zamanımız öyle bir şey yoktu hatırladığım zaman kadar yani. Ne bileyim ben tuğladan hiç çanta yapmadım. İp takıdı asmadım. Ben diyelim daha bir eskiyim da yeni gelenler asla hiç yapamaz. Sen hiç yaptın mı tuğladan çanta astın mı muz koluma?
Tuğla çanta nedir? La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
<laughs> Gülmekten söylüyorum la ilahe illallah da.
Eşhedü en la ilahe.
Anacığım tuğladan çanta yapılıyor. Püskülden bebek yapılıyor.
Allah razı olsun hepinizden yavrularım.
Efendime söyleyeyim neler yapılıyor vallahi biz ne diyoruz acaba o zaman?
Allah razı olsun.
Bunlar yapan da biz ne dedik? He? Başladık gene palavraya. Gene başladık gene şeye. Ee, ne diyeyim size böyle duygu sömürüsüne gene başladık. Da duygu sömürüsü oluyor gene başladık. Öyle bir şey yok. Güzel bir dinle beni. Gitmediğin yerler kalmadı. Bir. Sinemalar kalmadı. Bırak al taşı sen şimdi. Ben taştan hiç bebek çanta yapmadım. Ben daha önceydim tabii ben. Çanta hiç yapmadım. Çantaya gerek yoktu ki. Beş çizik taş oynardık. <clears throat> e, beş taş oynardık. Çanta ne yaptı? Ulan bu kadar da yalan olur mu ya? Doğru dürüst olun hadi. Ben de size tavsiye tamam. Değil mi anneciğim? Sen bak o da yedi. <laughs> Anne sen küçükken ne lan oynardın anne? He anacığım. Ne lan oynardın? Top oynar mıydın? Ne, ne olacak top oynardın? Taş kaldırdı.
Nerede buldun çok oynamayı? İyi yaşa ben nerede çatım bileyim.
Taş kaldırdı. Kim bilir taş yaptın da ne oldu?
Nerede buldun ne gider Ayşe?
Ey gidi anacığım. Ey boş.
Rahmetli Ayşe ne diyorum, bu, bir, böyle bir torba dolu bir çanta yaptı arkama. Yemek taşırım bizim alıyor. Ha bu kadar bir uşağım ha. Bağlayın arkama diye düşüyorum. Al, gidiyorum komardan yana düşüyorum. Ağlarım, al gidiyorum evine, yattılar bir evlerde aşağı. Ah ben neler çaktım Ayşe'ciğim, öyle. E belli gittiler rahmet olsun onların can gel yavrum.
Anne ölüler rahmet olsun. Her
Aldılar beni kucaklara evlerine, yattılar beni, uykulattılar beni evlerine, aldı çantayı koydular aldı. Akşam işte emciğim gelirken çanta dedi, ha bu getir ben bunu nasıl yok? Nenem, nenem yapar, nenem yapar.
Niye tuğla alsaydın, alsaydın omuz var ya.
Kim?
<laughs> Tuğlayı çantaya basaydın ya. Niye?
Ee gider işte, neler çaktım, ne günler geldim geçirdim. Kurban olayım size uşaklarım, Allah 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 razı olsun uşağım.
Allah'ım gülüyorum sadece gülmek, gülme krizine giriyorum ya Rabbim ya Resulallah.
Uşaklarım, dua etsin bana yavrularım, kurban olayım size uşaklarım benim.
Gülmek çok alem. Ne oldu? Şarjım bitti oğlum.
Allah'ım razı olsun hepinizden uşaklarım.
<clears throat> Gülünecek işler var ya hayatta.
İnşallah çekmiştir, uyarı verdi.
Öyle arkadaşlar. Siz de gülün. Ben gülüyorum. Siz de gülün. Bu arada herkese selam olsun. Dün yengeme gittim. Yarına da kahvaltıya sevgim çağırdı beni. Halam yengem olacak orada. Ee, kahvaltı, çok şükür Allah'a çok şükür. Arkamız kuvvetli. İnsanlarımız da çok iyi, iyiyiz. Rahatız. Akrabalarla böyle haşır neşiriz. Çok şükür insanlarımız, komşularımızdan haşır neşiriz. Bazı kişiler beni elemişimdir. Onları ele alat, onları bir balık gibi denize vursun alsınlar. Ee, anacığımla işte abi sohbet ediyoruz. Geldi kardeşim bana zaten bu yeter zaten. Ondan biz gayet de iyiyiz değil mi? Relax.
<clears throat> Öyle.
Kurban olayım size o.
Hayatta biz birbirimize kırılmadık.
Allah razı olsun hepinizden yavrularım.
Abla olarak ben kendim abla olarak ben onu korudum. Bazı yanlışları da olsa sustum. Hata da öyle de. Ama hatası da asla da olmadı. Ne bana karşı ne de ben ona karşı. Ben bir, bak şimdi mesela benim annem. Annemin ahı gitti, vahı kaldı. Kimin ne olacağı da belli değil. Ne oluyor burada? Burada görev düşüyor bana, değil mi? Bana düşüyor. Ama ben de kimse köpek yerine koymadım. E ben de köpek yerine kimseyi koymuyorum. Buradayım. <clears throat> Ama benim kardeşime canım kurban. Ben ne aldıysam derim ona git sen çal.
Melike bu seni çok seviyor ya.
He?
Bu seni çok sever.
Sever mi? Niye canım?
Ben ne bileyim, bu bir tek seni çok seviyor.
<laughs>
Acaba niye anne seviyorum onu?
Benim kimseye bir zararım olmadı ki.
Olmadı ki kimseye zararı.
Kurban olayım sana ben oğlum, kurban olayım sana oğlum.
Garibim yaptı iyilik ama en sonunda kötü olan da o da oldu. Ne yapsın?
Allah'ım ellemiyoruz. Allah razı olsun senden. Hepimizden Allah razı olsun. Allah ayırmasın.
Neyse. Kimse kimseye etmedi ama ne yapalım? Abi para var işin içinde. Para para. Napolyon ne demiş? Para para. Para için herkes kötü oldu. Bir baba rahmetli bacık hastanelere düştü. Herkes kötü oldu. Tamam tamam. Öyle arkadaşlar. Daha ne diyelim ne konuşalım. Ne, ne söyleyelim. Ne yapalım? Ne diyelim?
Allah Allah bir Allah. Kalbim dolu nur Allah.
Ha, benim dedim ilahiler başladı işte.
Kalbim dolu nur Allah. Kalbimin muradını gece gündüz ver Allah. Gece gündüz ver Allah.
Fındıkları başladın yemeğe değil mi?
Ya Allah ya Muhammed. Ya sabir ya selamet. Ya sabir ya selamet. Allah beni hür ile, kalbim dolu nur ile, kalbim dolu nur ile.
Kalbimin
Ben kabire girende kabrimi bir nur ile, kabrimi bir nur ile. Yaramı cennet ile, dilimi bülbül ile. La ilahe illallah.
Ben bu akşam geldim buraya. Anne sanki daha çok mutlu oldun değil mi?
Uy.
<laughs>
yok normal her gün abi.
Değil mi? Ama bu akşam da daha çok mutlu oldum.
O da e, e, kızım aray uşak uşağını.
Değil mi?
<clears throat> Ne yapsın?
Uşaklarıma çok selam söyle kocacığım, tamam. Çok
Aleykümselam.
Evlat aranmaz mı Melike?
benim ben eğilmesem sağ tamam.
Evlat sevilmez mi?
Yürü, yürüyemiyorum. Yürüyebilsem geleceğim sana, yürüyemiyorum.
Evlat sevilmez mi? Yani
Biraz biraz daha gene alacağım seni.
Tamam, sağ ol, Allah razı olsun.
bu ne cıbı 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 yapayım da ondan sonra. Ne diyeyim ben?
Allah derse bir kişi rast gelir onun eşi, rast
Anne keselim şimdi, kapatalım dur.
Zaten şey, ha bunda kilo aldırır mı?
gelir onun eşi. Allah
Fındık mı?
He, fındık, fıstık bir şeyler.
Allah bir Allah, kalbim dolu nur Allah, kalbim
Hı, onda protein.
Aldım az da.
dolu nur.
Ezel Sıla'ya mı?
Yok yok bana. Sanki hep yedikçe bundan bir kilo ver geliyor bana.
Kalbimin muradını gece gündüz ver. Melike yemek
Zayıflar mısın?
Kilo aldım.
yer misin? Melike Ayşe yemek yer, yer misin?
Yiyeceğim.
Yiyecek ondan şimdi.
Kelle paça yiyeceğim.
E gidin yiyin. Ben yemem.
Niye?
Ben yiyesim hiçbir şey.
Bile yiyeceğim anne.
Ben yemem.
Neden?
Evet şimdi videomuzu kapatalım anne.
Vallahi. Kapat. Hayırlı akşamlar yavrum.
Ee, yemek yeme faslı olacak.
Hepinizi öpüyorum. Allah'ım razı olsun. Hayırlı geceler yavrularım. Allah'ım razı olsun sizden. Geri arayın beni yavrum. Çok sevdim sizi.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yemek yiyeceğiz burada. Melike de acele değil. Eşi gelecek. Yemek yeme şey yedireyim onu.
Evet, evet.
Bugün
Gelip alacak
Evet.
dört
onu.
Alacak dönerken yer.
He, bunu annemi de yedirin, bir yemek yiyelim.
Çok güzel oldu. Ben yemem, yemem.
Yiyecek yiyecek orada.
Ben yemem, yok, yiyesim yok, yemem, yerim. Götüm şurasına yerim.
Şimdilik hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Hadi, hadi.
Öpüyorum sizi. Kucak dolu sevgiler. Hoşça kalın.
Hadi iyi akşamlar.
Kapat.